Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda yeni bir tane tavuk getirdik ama durumu çok kötü arkadaşlar. Bu tavuğu getirdik. Şimdi size gösteriyorum. Tavuk bu şekilde. Yıkadık biz de, çok çamurdu üstü komple. Kafasında falan tüyler yok fazla. Bacağının biri yamuk. Görebilir misiniz bilmiyorum. Bacağının biri yamuk arkadaşlar. Bu durumda yıkadık biz de iyice. Hala bazı yerlerinde çamur var ama bu şekilde. Bu tavuk bir yaşını geçiyor. Yani bir yaşından büyük bu tavuk. Yeni mi girmiş, öyle bir şeymiş. Bakamamışlar buna. Buna biz bakıyoruz şimdi. İleriki zamanlarda daha güzel olacağını düşünüyorum. Bunu tedavi etmek lazım. Çekil bakalım. Erkek tavşanı da buraya aldık. Gir içeri. Erkek tavşanı da buraya aldık. Yakında doğuracak çünkü. Dişi olan. Kurur birazdan. Çamur akıyor her yerinden. Arkadaşlar bakın, bunlar bile ondan büyük. Fizanlar hariç tabi. Oha, nereye çıkmışsın? Düşen lan, in. İn. Arkadaşlar bu ayağımı çok seviyor. Hiç inmiyor bakın. Çok elci. Yine geliyor. Git. Gitsene. Gel gel. Baksanıza arkadaşlar.
Lahana atmıştım, yemişler hepsini. Az kalmış. Bu civcivler de tavşanlara çok alıştı. Silver Wyandott'ların tüyleri güzelleşmeye başladı arkadaşlar. Kanka olmuşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bunda tedavisini yapacağız. Çık çık. Çık, orası olmaz. Buraya geliyorlar. Burada yem var çünkü. Yemi başka yere alacağım. Böyle olmaz. Böyle geziyorlar işte. Yemliği buraya kattım. Yaptığım yemliği. İçeride tavşanlar ısırarak döküyordu. Artık bunlar gezerken geliyorlar. Yiyecekleri zaman buradan yiyebiliyorlar. Genişlettim aslında. Bugün de bu tavuğumuzu göstermiş olduk. Kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.